Bro. Sen bırak abi, al space'i.
Şey mi
Abi sana getir.
A B C D ne lan? Geçen oturdum bir buçuk saatlik motor toplama videosu izledim abi. Böyle izliyorum. Çinli yapıyor bir tane. Honda'yı topluyor.
Hmm.
Oturdum izledim. Adam öyle bir çalışıyor gibi bakıyorum ben bir Fero'ya bakıyorum, bir adama bakıyorum öyle. <laughs> Ama adam her, adam her şeyi sıfır parça taktı ama.
Adamlarda malzeme var. Adamlarda şey var.
Bütün parçalar sıfır. Bak.
Hayır. Eksantriği nerede?
Ben ne yapayım diyorum valla. Alo. Ha. Yok kanka, ne oldu?
Eksantrik nerede ya?
Valla motorcudayım, ne yapıyorsun?
Aldın ya.
He. Ne oldu? Ha, yok kanka ya. Motorcudayım. Görüşürüz amına koyayım. Tamam hadi. Yanlış oldu.
Evet.
Al lan oğlum sen tam tam takılıyorsun lan ya. Fero.
Motor numarasına bakıyoruz şimdi.
Al lan sana böyle getirdim çek.
Ben hatırlıyorum, ben seni nerede yakalamıştım.
<laughs>
İyi hatırla.
Hatırlıyor musun? Ben de seni bir ara elinde döner bıçakla koş, ko koştururken gördüm. Hatta arkamdan koştun, nereye koşuyorsun diye.
Ferhat Bey. Ferhat Bey bir gelir misin?
Bak Ferhat Bey diyor arkadaş.
Bunda motor numarası yok ya.
Nereye geleceğim? Kafana daha büyük olur.
Motor numarası yok bunda.
Ha?
Motor numarası yok.
Nasıl şurada S K yazıyor bak.
Hayır, burada yok motor numarası.
Vites, vites kolunun altında.
Yok.
Oğlum var.
Burada olması lazım, yok.
Orada işte. De üstüne balçık malçık sıvanmış amına koyayım herhalde.
Ha, bez lazım.
Metin abi dört tane yanak almış.
K B ile başlayan bir numara işte. Bez getir bakayım.
Ne oldu?
Yanak.
Gördün nereye attın?
Ha.
Seni aradı ya sen.
Öyle yaparsan güzel atmazsın.
Evet, motor numarası burada arkadaşlar.
Kaçın hadi, ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun lan?
Dereceli tak ha.
Nereye?
Pornocuya.
Oğlum sakat oralar abi fazla gitme.
Ay ay.
Keçe de al, alacağız şimdi.
Lan. Ha?
Keçe de alacağız şimdi.
Niye?
Yamuk çıkarsa mecbur.
Çıkartma.
Nasıl takacağım dereceli eksantriği?
Yamuk çıkartma oğlum.
Tamam oldu.
Sağlam çek.
Dediğin oldu. Yağ aldı mı dayı? Aldım.
Ya da şunu şuraya bağlayayım mı?
Amına koyayım.
Bez lazım.
Öyle olmaz ya.
Ha buradan anladım sana.
Şey, Bakayım gel al.
Al al birader bak.
Şurada ben bez sallanamıyorum.
Altı çıkıyor mu?
Al.
Hah.
Düşmesin ya.
Güzel bir yerden alıyor. Yalnız oradan motor almaz o ya.
Tam o kırmızının olduğu yere koy. Hatta mıknatıs varsa mıknatısı yapıştırırız.
Hatta Oo, ulan oğlum orada nereye çekiyorsun sen beyni çekiyorsun? Şuraya koyacağım onu ya, şu aşağı bir yere. Sen gel oraya götür.
Tezgaha koy tezgaha.
Ha tezgaha koy bak oğlum.
Sırt var mı? Bizim amına ya.
Hadi lan öyle kolay mı burada?
yirmi elli alıyorum.
Oradan fren var. Üst var ya üst.
Oradan üç tane koy.
Tamam. yirmi elli alıyorum.
Sen ayarla Metin abi, ben bir şu süpürgeye gidip geleyim, tamam mı?
Helal abi geliyor ya.
Ne ne yapalım?
Ben geliyorum abi.
Ne işin olur ama.
Bak bak. Burada bir noktası var. <laughs> Bunu iki yüz boyu yüz on dokuz
Oradan kendi motoru değil mi ya? Baksana. Alsana o.
Yok ya, o çocuğun motoru ya.
Asya.
Kendi motoru değil be.
Nasıl?
Kendi motoru motor aldı.
Ha?
Ee,
Niye oğlum siyah?
yok lan, motoran makinesi var onda. Ne biçim bir şey anlamadım. Arkadan da var. Arkadan motoran, önden korno.
Arkadan Amerikan.
Metin abi şuro beklerdi, sen niye şuro makineyi yaptın ki?
Ne olmuş?
Şuro beklerdi.
E ne yapacağım ya?
O ona dikkat edin. Muro. Bir şey yok ya. Gördün mü Metin abi dişleri? Ha?
Hangisi ya? Oha! O ne amına oğlum, nasıl yapmışsın orayı? Nasıl getirmiş lan onu?
Bilmiyorum, değiştirmeyeceğim diyor. Bakıyorum öyle. Yalnız bu parçaları bu alıp nereye götürmüş onu bilmiyorum. Makinenin içindeyse çelik parçalar var ya, makineyi mahveder, haberi olsun.
Sıyırmış atmıştır onları ya.
Nereye ya çeliği hangisi bir hangi biri sıyırıyor?
He?
Çeliği çeliği.
Nasıl tıraş attın lan onları?
Ne haber be?
Dişli değiştirmiyorsun değil mi?
O dişinin kırık yerleri nerede?
Orada. İşte o parçalar makinenin içinde, haberin olsun.
İşte neresinde?
Bakacağız şimdi.
Şimdi zarar veriyorum bana
Bulacağız.
Bakacağız şimdi.
Bir tane ben bir yeri tıkar amına soktum. Buradan bir yere çıkamaz herhalde ya.
Şuraya bakacağız, şuraya. Benim dört dört tane bir açılsın. Müşteri gelmiyor, gelmiyor, gelmiyor. Bir geliyor, tam geliyor.
Oğlum Metin abinin borcum var.
Harbiden aşınmanın şeyi. Aynısının üzerinde şey vardı.
He?
Aynen abi.
Bunun göbeğini yedi, bunun dişlerini yemiş.
Kahveciye.
Göbeğini yemeyince.
Kahve değil ya, çay içeceğiz.
Diyorum ya. Kahve içi çok iyi.
Neyse makineniz gelince sıcak su da gelir, Nescafe yaparsınız.
Abi işte şimdi
Makineyi alırsanız tabii bugün yarın.
Değil mi? Murat, ne oldu?
Tamam yapıyoruz. Bunun işi var lan benim.
Ulan bir sana kapıştım amına koyayım. D B'de var ya.
Allah bu ne ananı sikeyim ya, ben yedim olsun.
Niye?
Parçalara bak şimdi.
Eline mi düştü?
Hmm. Tamam.
Bu ne lan?
Kahve değil ki Osman abi. Kahve olsa gelirdi çoktan.
He tabii.
Evet ya.
Lan var mı? Kurşun gibi.
Bir tane girdi, kocaman bir tane içine kaçtı.
Kurşun gibi amına koyayım. Bir yeter ki.
İyi çek, iyi çek, iyi çek.
Ah kırılan parçalar ah. Böyle yarrak gibi çıkar ondan sonra.
Eğer ama
Oraya nasıl toplanıyor lan bu?
Yan keskin mi?
Yok, bir tane daha var.
Vallahi kocaman bir tane girdi ama bulamadım.
Neyse boşver. Ulan şu motor yağını var ya. Hiç sevmiyorum ya.
Neyi?
Motor yağını.
Ben çok seviyorum.
Elinden çıkmıyor amına koyayım bir hafta ya. Bu zaten hep kara geziyordur.
Bence sen ucuz deterjan kullan.
<laughs> Kardeş çiçeğim kullanıyorum ben, bin markası.
Öğrenci işi.
<laughs>
<laughs>
Bir, bir miydi neydi ya?
Yok Fairy, Fairy
Evet.
Değil. Değeri çıkarıyor.
çıkarıyor. <laughs>
Çok köpüklüyor ondan ama.
Kaliteli oğlum.
Aynen.
Benzin de çıkarıyor da benzinle mi yıkıyor?
En güzeli benzinle bir yıkayacağım, sonra bir deterjan.
Benzin koku yapıyor ya.
Yapıyor. Var mı göbekte bir şeyler?
Göbekte bir şey yok, sesi yapan bunlar.
Şimdi bir on tane daha kırar.
Çat ediyor arada böyle. Tak çat.
Şimdi kırmış ya.
Takayım bunu.
E tak ne yapacaksın?
Ya kırarsa ya zarar verirse.
Takmayacaksın mı? Marş olmasa bu motor çalışmaz zaten amına koyayım.
Allah elim kaldı.
Ayakta çalışmıyor.
Aya <laughs> üstüne kamyonla falan şey yapman lazım. Basman lazım. Öyle dönüyor da bir kere yani tık tık ediyor da yani.
Ne yaptın amına koyayım?
Basmıyor gerçekten. Ayağı kırıyor. Böyle basıyorsun ya. Çat yapıyor bir de geri bir sallıyor var ya. Ayağı kırıyor resmen. Hani bilme bilme.
Yok bastığın bir şey değil zaten, bir kere basıyorsun zor zor zıplıyorsun mıplıyorsun basıyorsun da yok yani.
Kaç?
Şey yok yani. Akü bitse
Ee, ilk başta öyleydi zaten, akü bitik amına koyayım. Vurduruyorum vurduruyorum. Bir de götü kayıyor, kilitliyor teker sürekli.
Bak sen de gör de sıktığımı. Sana da göstermiştim de ben sıktığımı.
videoya çıkıyor.
Dur kilitleme. Filiper döndü amına koyayım.
O dönüyor hep zaten ya.
Neyse.
Beş kalmadı bir kaldı.
Kumpasın var mı senin?
Var.
Getir bakayım bir.
Ne işte onu söyle bana ben.
Kartel derinliğini ölç bakayım şunu.
Ha?
Kartel dibini ölç bakayım kaç çapı. yetmiş iki buçuk diyorlar ama hiç sanmıyorum.
Basamayız abi.
yetmiş milim ancadır bu ya. Baksana altmış beş buçukta şöyle bir şey var.
Ne yaptı Murat? Kaç bakayım bakayım.
altmış, altmış yedi almaz bu bence ya.
Abi şu an basamam ama. Sonra. Ne oldu Murat?
Karbüratörün pimini de ortaya alsana. Hazır elindeymişken.
O hala bir kırmaya başlayacak. Tak tak tak. Hapis.
Sonra makineye zarar verecek o da. Ve bu bunda sıkıntı var.
Para yok para. Sıkıntı bende değil. otuz beş lira mı kırk beş lira mı o parça?
otuz beş lira. On.
Alacağım gene aynı bok olacak.
Ama kırılmanın daha
Hayvan bulmak lazım. Tornacıya yaptıralım.
Ölümlü duygularım
Ya şimdi bir de egzantriğin olayı ne? Nedir yani? Sibopların arasını açık mı bırakıyor?
benim göbeğim o kadar ya benim için.
Ha? E nasar ha? Öyle köylü möylü Çinli işi değil.
Ne işi?
Hayvan işi.
Ha.
Onun işte ya, bu makinenin kıran.
Ananı. <laughs>
Neyin güvenli?
Altta biri daha mı çalışıyor?
Korktum amına koyayım.
Bunun granı çok güzel.
M S R o da M S R.
Hayvan.
üç yüz liralık krank var içinde.
Baksana. Bir dakika oğlum.
Titanyum.
Aptal. Şeyler gibi. Japonlar gibi.
Honda'lar gibi aynı.
Allah için ya. Tamam onların sıra ama bak. İstiyorsa git gel ben sana öyle takayım. Sakalı takılır. Yağ da tamam. Öyle mi yapalım? Ben gideyim geleyim şu markete. Tamam abi. Alacağım onları çıkarayım ben. Tamam güzel abi. Öyle yapalım. Ben bu yana şeyi aşağı koyarım. Sakala sakal. Olur, yağ olur, sakal olur. Hemen git gelsin. Tamam mı? Geldi. Aha ben evet. Neyse.
Sikeceğim ya. Ben vallahi çıldırıyorum ama ya.
Sakal
Bunlar hep benzin damlıyor buraya, ondan öyle oluyor ya. Depodan.
Yağ kaçırmış orada.
Ha?
Yağ kaçırmış.
Yağdan değil benzinden alıyor ya. Kilometresi de yanlış ölçüyor orası ya. Amına koyayım şeylerle gidiyoruz. Bizim kulüpteki arkadaşlarla. Adamlar da R yirmi beşinden C B R'ına falan filan işte. yüz seksenle iniyoruz şeyden.
Zero mu var bunda, ne bu ya?
Benim mercekli de. Selvay'ın oradan iniyoruz aşağı. yüz seksen gösteriyor benim ibre. Adamlar amına koyayım yüz elli ile gidiyor.
Ben sana dedim ama yanlış diye.
yüz seksen sona geldi böyle.
yüz elli yapmış işte ya ben.
Bir de millet de işte yüz yetmiş görüyor. Yok yüz seksen yarrağımı görüyor. Ok arabayla ölçtük. Yok G P S ile ölçtük.
Ben makineye oynayamayacağın şey kalmadı.
Bir tanesi de yok amına koyayım çıkıp da gösteren.
Ben bindim üstüne yüz yetmiş beş gördüm.
Ahmet bir şey ya.
Araba ibresiyle. Hyundai Elantra'yla.
iki yüz
iki yüzlük. iki yüzlük müydü?
iki yüzlük mü?
üç yüzlük müydü? üç yüzlük herhalde.
Oğlum iki yüz ellilik falandır ya. iki yüzlük bir kere.
üç yüzlük herhalde.
altmış üç mü?
yetmiş iki.
Bak bu pulsarla kapıştım, kafa kafa.